Ay baba yemin ediyorum yeter artık ya. Yani bu telefondan aradığınıza göre tabii ki ofisteyim. Resim mesim gönderemem baba. Ay kusura bakmayın, bir şey söyleyeceğim, affedersiniz. Ben otuz yaşındayım. Sözlüyüm, sözlümle de gezerim. Evet, isyan ediyorum baba, kusura bakmayın. Ne? Hayır, Selin'i seyretmedim baba. Niye Selin'den etkileneyim ya? Baba bak dinleyin, pardon. Bundan sonra tamam e, saatinde gelirim, gittiğim yeri de söylerim ama iki dakikada bir size hesap veremem. Rezil oluyorum ya. Tamam, hadi görüşürüz.
Sert çıktın ama.
E zaten sinirlerim bozuk ya, elim ayağım titredi.
Kapkaçı biliyorlar mı?
Hadi söyleyeyim de bundan sonra ne Cem'le ne Cem'siz bir daha çıkamayayım dışarı.
Orta boylu, ne zayıf ne şişman.
Evet, yüzünde de kar maskesi var.
Ay aynı adam o zaman Aslı.
Ne fena bir şey bu ya. Gündüz gündüz aldı gitti resmen.
Nasıl isyan eder efendim? Aslı kim ki bize isyan edecek?
Ama bu sefer kızmış yani. Kız haklı. Biz de hatırlasana, nişanlıyken bir türlü ayrılamazdık senden.
Tahsin'cim bunlar daha nişanlı değil ki. Nerede anne baba?
Ben kızımı tanırım İfo. Sigorta atmış bu sefer. Üstelersek kötü olacak.
E peki ne yapacağız Tahsin'cim? Nasıl kontrol edeceğiz bu kızı? Ay cumartesi çıkıyor sokağa, nereye çıktığı belli değil.
Ya ofise diye fırt diye çıktı ama ben yutar mıyım?
E, peki fotoğraf da yollamıyor mu telefonla?
Yollamıyor İfo'cum, telefonum bozuktu falan diye bir takım yalanlar.
E peki na- nasıl takip edeceksin çaktırmadan?
İşte bunu takacağım.
Aa, bu ne ayol, dışarıda kar mı yağıyor?
Ya bana ne anacığım, bana ne? Hatırlar mısın? Hani İstanbul bir ara kar kaplamıştı. Dükkana kolay gidip gelmek için almıştım bunu.
Ayol sen yetişebilecek misin kıza?
Çıkıyorum anacığım, çıkıyorum. O zaten oyalanır yolda. Vitrinlere bakacağım diyerekten.
Hay Allah, hay Allah. Ay, ay.
Ay ha, tamam.
Dur. Ah. Ta Tahsin dur.
Hadi hoşça kal.
Ay. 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 Kızın mı var, derdin var.
Sen neredesin ki? Aa inanmıyorum. E ben de oradayım. Ben de ofise gidiyorum. Ya hadi gel, gel kıralım bir kahve içelim önce. Hadi ya, cumartesi zaten. Tamam, ben burada olduğum yerde bekliyorum o zaman. Tamam. Tamam sevgilim. Görüşürüz. Bay bay.
Ay, dur kızım dur. Benim baban. Aa.
Baba?
Nasılsın, iyi misin?
Baba niye kar maskesi taktın ya?
E, baksana rüzgar var. Yüz felci falan olur insan. Allah muhafaza onun için.
Hadi canım Allah aşkına, siz beni takip ediyorsunuz resmen ya.
Cumartesi nereye gidiyor diye.
E baba ofise gidiyorum, elli kere söyledim ya. Fatoş yok, bütün sorumluluk bende.
E madem ofise gidiyorsun resim gönder.
Ya baba telefonum bir süre birinde kaldı da benim o arada düşmüş mü ne olmuş, fotoğraf çekmiyor, fonksiyonu bozulmuş.
Ver, ver bakayım ben.
Ya baba Allah aşkına tamir mi edeceksin?
Ver. Ya tamir ederim de versem.
Ya baba tutturma bir şey lütfen.
Ya inatçılığı bırak da ver şu çantayı.
Ay ya ver çantamı baba. Allah Allah. Aa, hayır ver çantamı.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.